Merhaba arkadaşlar. Şimdi makaraların soru çözümünü yapacağız. Hem de hatırlamış olalım, bir tekrar yapmış olalım. Yine pratik çalışmalardan başlayacağız. İlk sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar bana burada neyi soruyor? F kuvvetini soruyor ve hemen makara çeşidime bakıyorum. Makara çeşidim burada nedir? Sabit makaradır ve sabit makarada ne oluyordu? Yükü dengeleyen kuvvet birbirine eşit olmuş oluyordu. Yani direkt ben burada F kuvvetine 90 Newton diyebilirim. İkinci soruma baktığım zaman hareketli makara görüyorum ve hareketli makarada ne olmuş oluyordu? Kuvvet yükün yarısı kadardır diyorduk ve buradan kuvvetim 45 Newton çıkar diyebiliriz. Üçüncü soruya baktığım zaman her ikisi de hareketli makara. Hareketli makaralarda ne yapıyorduk? Yükü hep iki eş parçaya bölüp paylaştırıyorduk. O zaman 80 Newton, 80 Newton ve diğeri de hareketli makara olduğu için aynısını ona da yapıyoruz. Buradan F kuvvetim 40 Newton çıkmış oluyor. Dördüncü soruya baktığımız zaman hepsi de sabit makara olduğu için hiçbir şekilde sonucum değişmiyor ve direkt F kuvvetine 200 Newton diyebiliyorum. 5'e baktığımız zaman üsttekiler sabit makara, şu alttakiler de hareketli makara ve hareketli makarada ne vardı? Bir paylaşım söz konusuydu. İlk başta bu 300 Newton, 150 Newton ve 150 Newton olaraktan paylaşılıyordu ve sonrasında yine aynı işlemi yaparak paylaştıraraktan gidiyoruz arkadaşlar. Ve baktığım zaman sabit makara olduğu için değişmiyordu ve F kuvvetimi 75 Newton olarak bulabiliyoruz. B bölümüne geldiğim zaman üçü de hareketli makara. Yine aynı işlemlerimi yapıyorum. Hep paylaştıraraktan gidiyorum. 160 Newton, 80 Newton, 40 Newton, 20 Newton şeklinde gidiyor. O yüzden F kuvveti kaç Newton'dur? 20 Newton olaraktan bulabiliyoruz. Bu sistemde kuvvetten kazanç, yoldan kayıp vardır diyoruz. İkinci soruma baktığım zaman hepsi sabit makara olduğu için ve sabit makarada yükü dengeleyen kuvvet birbirine eşitti. O yüzden F kuvvetine direkt 80 Newton diyoruz. Sistemde 1, 2, 3 tane arkadaşlar sabit makara ve 0 tane de hareketli makara vardır diyoruz. Ve sabit makaralar bize iş kolaylığı sağlıyor diyebiliriz. Kuvvetin yönü değişti mi? Evet, bakıyorum kuvvet bu şekilde aşağı yönde ve yüküm ne yapıyor? Yukarı çıkmış oluyor. Kuvvetin yönü değişti mi? Evet diyoruz. Üçüncü soruya baktığımız zaman bir palanga sistemi görüyoruz. Palanga sistemi neydi? Sabit ve hareketli makaraların oluşturmuş olduğu bir sistemde. Sabit makara, hareketli makara, hareketli makara. Burada dikkat etmemiz gereken ne vardı? Kuvvetin yönüydü. Böyle olduğu zaman kuvvet eşittir yük bölü makara Sayısı artı 1 yapıyorduk arkadaşlar. Burada kuvvetim 40 Newton, yükümü bilmiyorum. 3 makaram var, artı 1 yaptım. 4, buradan yüküm ne geliyor? 160 Newton diyoruz. İşten kazanç var mıdır? Hiçbir makinede işten ve enerjiden kazanç söz konusu değildi. Kuvvetten kazanç var mıdır? Evet, kuvvetten kazanç vardır. Hatta kuvvet kazancı nasıl buluyorduk? Yük bölü kuvvet diyorduk. Burada yükümü 160 Newton buldum. Kuvvetim 40 Newton. Demek ki burada 4 kat kuvvetten kazanç, 4 kat da yoldan kayıp söz konusudur. Dördüncü soruya baktığınız zaman F kuvvetlerini sıralayın diyor. Makaralarıma bakıyorum. Hepsi sabit makara. Ben ister kuvvetimi direkt aşağı yönlü çekeyim, ister direkt dümdüz çekeyim ya da açılı bir şekilde çekeyim. Hiç fark etmez. Buradaki tüm kuvvetlerim birbirine eşit olmuş oluyor. Gelelim testlerimize arkadaşlar. Birinci sorumuzda demiş ki makara sisteminde 42 Newton'luk F kuvveti. Kuvvetim 42 Newton'muş, bana burada yükü soruyor. Baktığım zaman sabit makara, hareketli makara, hareketli makara. Sabit makara ise arkadaşlar direkt bu tarafından ne oluyordu? 42 Newton. Aynı şekilde iplerimi takip ediyorum. 42 Newton. Hareketli makarada ne olmuş oluyordu? Yükü iki parçaya bölmüş oluyor. Demek ki buradaki ipim 84 Newton olmuş oluyor. Aynı şekilde burası 84 ise burası da 84. Yüküm buradan ne yapmış oluyor? 168 Newton çıkar diyebiliyoruz. Yine bir palanga sistemim var. Bakıyorum palanga sistemimde sabit makara, sabit makara, hareketli makara, hareketli makara ve yüküm nedir arkadaşlar? Yukarı doğru hareket ediyor. Bu şekilde olduğu zaman ne demiştik? Kuvvet eşittir yük bölü makara sayısı artı 1 yapıyorum. Burada kuvvetimi bilmiyorum. Yüküm 100 Newton. 4 tane makaram var. Bir de artı 1 yaparsam 5 yapar. Demek ki buradan kuvvetim 20 Newton çıkıyor. Üçüncü soruya baktığım zaman makara ağırlıkları ve sürtünmeler önemsiz, bana kuvvetler arasındaki ilişkiyi soruyor. Birinci sistemde sabit makara, sabit makarada ne olmuş oluyordu? Kuvvet yüke eşit olmuş oluyordu. Demek ki burada F1 eşittir X diyoruz. İkinci makara sistemine baktığım zaman hareketli makara, hareketli makarada kuvvet yükün yarısı kadar olmuş oluyordu. Ve üçüncü sisteme baktığım zaman sabit makara ve sabit makarada yine kuvvet yüke eşit olmuş oluyordu. Demek ki burada F1 eşittir F3 büyüktür F2 diyoruz. Burada makaranın büyüklüğü hiçbir şey ifade etmiyor. Dördüncü sorumuzda bir eşleştirme var. Hemen bir özelliklerimize bakalım arkadaşlar. Günlük hayatta iş yapma kolaylığı sağlayan aletlerin genel adı basit makine. Üçgeni C ile eşleştiriyorum. Yoldan kayıp kuvvetten kazanç vardır diyor. Daireyi B ile yani hareketli makara ile eşleştiriyorum. Kuvvetin yönünü değiştiren ise sabit makara. Bunu da A ile eşleştiriyorum. Şıklara baktığım zaman C şıkkı doğru cevabı veriyor.
Beşinci soruya baktığım zaman M ve A yüklerinin ağırlıklarını soruyor. Kuvvetim 35 Newton'muş. Bakıyorum. Sabit makara, sabit makara, sabit makara ve bir tane de hareketli makaram var. 35 Newton'sa aynı diğer taraf arkadaşlar sabit makara eşit oluyordu. 35 Newton, 35 Newton, 35 Newton ve M yükümde ne yapmış oluyor? 35 Newton olaraktan çıkıyor. M'yi bulduk. A'ya baktığım zaman A hareketli makara. Hareketli makarada yük iki eş parçaya bölünüyordu. Demek ki burada A yükümde 70 Newton diyebiliyorum. Cevabım B şıkkı. Bayraklı bir sorumuz var. Hangisi yanlıştır diyor. Biliyoruz ki Türk bayrağında sabit makara kullanılıyor. Doğrudur. Sabit makaralar iş yapma kolaylığı sağlıyor. Evet. Kuvvetin yönünü değiştiriyor. Evet. Kuvvetten kazanç sağlamaz diyoruz. Yanlış. Yalnız 4. 7. soruya baktığım zaman hareketli makaralar için yanlış olanı soruyor. Hareketli makaralar kuvvetten kazanç, yoldan kayıp sağlar. Evet. İş yapma kolaylığı sağlar. Evet. Enerjiden kazanç sağlar diyor. Hiçbir basit makine enerjiden kazanç sağlamaz. Kuvvet yükten her zaman küçüktür ki kuvvet kazancı sağlasın. 8'e baktığımız zaman büyüklükler arasındaki ilişkileri soruyor. Şimdi bakıyorum birinci sistemde arkadaşlar hareketli makara, sabit makara var. Hareketli makara ne yapıyordu? Yükü iki eş parçaya bölüyordu ve sabit makara da eşit oluyordu. Demek ki burada F1 eşittir P bölü 2 diyebiliyorum. İkinci sistem sabit makara olduğu için direkt kuvvet yüke eşittir diyorum. Ve üçüncü sisteme bakıyorum. Tam 4 tane hareketli makara vardı. Zaten bir sistemde hareketli makara varsa kuvvet kazancı çok fazladır. Ki arkadaşlar kuvvet kazancı fazla olması demek uygulayacağımız kuvvet çok az olur demektir. Buna baktığım zaman F2 büyüktür F1'den büyüktür F3 ilişkisini kurabiliriz. 9. soruya baktığım zaman 40 Newton'luk yüküm var. F kuvvetini soruyor ve bakıyorum ki bu şekil bizi aldatmasın. Her ikisi de nedir arkadaşlar? Sabit makaradır ve sabit makarada her zaman uygulanan kuvvet yüke eşittir diyoruz. Cevabımız Denizli. Hareketli ve sabit makara için ortak olanları soruyor. İş kolaylığı sağlar. Evet. Enerjiden kazanç sağlamaz. Evet. Yoldan kayıp kuvvetten kazanç sağlar. Bu sadece hareketli makara için geçerlidir. O yüzden cevabım 1 ve 2. 11. soruya baktığım zaman doğru olanı soruyor. Yine sistemim nedir arkadaşlar? Sabit makaradır. Ve nedir? 30 Newton'luk bir yüküm var. F kuvvetiyle dengelenmiş. Sabit makaralarda kuvvet yükü eşit oluyor. Doğru. Makara ağırlığı olsaydı F kuvveti değişirdi. Sabit makaralarda makara ağırlığı önemsizdir. O yüzden Yanlış. Kuvvetin yönü değişmiştir. Evet, sabit makara kuvvetin yönü değişiyordu. Ben kuvvet aşağı yönü uygularsam yüküm ne yapıyor? Yukarı çıkıyor. Bu da doğrudur. Cismi 2 metre yukarı çekmek için ip 1 metre çekilmelidir. Hayır, sabit makarada ben yükümü ne kadar yükseltmek istiyorsam ipi o kadar çekmem gerekiyor. O yüzden cevabım 1 ve 3. Son soruya baktığım zaman 300 Newton'luk bir yüküm var. Fx, Fy ve Fz ile dengelenmiştir. Bunlar kuvvetler arasındaki ilişkiyi soruyor. Şimdi arkadaşlar yine aynı mantığımızla gidiyoruz. Hareketli makara, hareketli makara, sabit makara. Eğer yüküm burada 300 Newton'sa ne yapacak bu yük? İki eş parça bölünecek, paylaşılacak. O zaman 150, 150. Aynı şekilde hareketli makara 75, 75 ve sabit makara da eşit olduğu için ben direkt buradan Fx'i 75 Newton olarak bulabiliyorum. Yine ikinci sisteme baktığım zaman sabit makara, sabit makara, hareketli, hareketli, hareketli makara. O zaman ilk başta bu yüküm ne yapmış oluyor? 3 makarayı paylaştırmış oluyorum. O zaman her birine 100 Newton, 100 Newton, 100 Newton düşmüş oluyor. Ve hareketli makara yükü ne yapıyordu? İki eş parçaya bölüyordu. Demek ki her bir ipime de 50 Newton düşmüş oluyor. Buradan F'ye de 50 Newton olaraktan buluyoruz. Ve son sisteme baktığım zaman hareketli, hareketli ve sabit makaradan oluşuyor. Yükümü ne yapacak? Önce bunları bir paylaştırmam lazım. 300 Newton 150, 150 olaraktan paylaşıyor. Ve yine hareketli makaram ne yapıyordu? Yükü iki eş parçaya bölüyordu. Demek ki bu tarafa, bu ağırlığa da kuvvetim Fz 75 Newton'dur diyebiliyorum. Sıralama yapmak gerekirse Fx eşittir Fz'den büyüktür Fy diye biliyorum. Cevabım Ceyhan çıkıyor.